İlla indireceksin beni arabadan değil mi?
Ne vardı?
Havalar diyorum. Ne kadar soğudu değil mi?
Anlamadım.
Gerek de yok zaten. Beyefendi, ben sizin camınızı neden tıklatmış olabilirim acaba? Böyle ayaküstü sohbet edelim diye mi? Ha? Yolumu kapatmışsınız. Çıkamıyorum.
Hayırdır hanımefendi, şimdi de yolu sahiplendiniz.
<laughs> Bakın sahiplenmedim. Şuradaki evde oturuyorum. Siz de doğal olarak benim yolumu kapatmış oluyorsunuz.
Bakın bu aradan herkes çıkar. Yani siz iyi bir şoför değilseniz o da sizin probleminiz.
Öyle mi? Ya şuradan kim geçebilir Allah aşkına bana söyler misiniz? Aa, ne oluyor ya? Beyefendi, bir saniye, bir dakika. Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Canım kızım. Doğmamış ömrüm benim. Şu kuru yapraklar gibi kuruyup gitmek bana ödül olacaktı. Ama izin vermediler. Beni bana bırakmadılar kızım. Keşke yanımda olsaydın. Sana sımsıkı sarılsaydım. Seninle tüm dünyaya karşı savaşsaydım. Başına koyup gittin anneni. Evlenmeyi aile bildiğim insanlar üzülmesinler diye. Benim için kavga etmesinler diye kabul ettim. Yüreğim kan ağlaya ağlaya. Ciğerime taş bastım da evet dedim. Başka şansım yoktu ki. Ömer. Ömer bu sen misin gerçekten? Gelmişsin.
Ömer değilim ben. Ömer diye tanıdığın o adamdan geriye kalanım sadece.
Sonsuza kadar demiştik. Ömer, ben sözümü tutmak için elimden geleni yaptım.
Hiç boşuna nefesini tüketme. Benim tanıdığım İpek başka biriydi. Aşıktı. Masumdu. Bana sonuna kadar inanırdı, güvenirdi. Bak parmağındaki yüzük umurunda bile değil. İstediğin insanla yeni bir hayat kurabilirsin.
Ben seni acı çeke çeke içime gömdüm. Acı çeke çeke. Sen de tıpkı kızım gibi şu an mezardasın benim için. İsimsiz boş bir mezarda.
Sen nasıl istiyorsan, nasıl mutlu olacaksan öyle olsun Ömer.
Ömer'im, merak ettim seni, nerelerdeydin?
İpek'i gördüm.
Ah be oğlum, ne yaptın sen? Konağa mı gittin yoksa?
On bir yıl sonra ilk defa gözlerine baktım onun. Bir zamanlar aşık olduğum gözler hiç değişmemiş. Eskiden o gözlere baktığımda içim içime sığmazdı fakat bugün nefretten başka hiçbir şey kalmamış.
Böylesi bir nefret sadece aşktan gelir. Ama dikkat et oğlum, bu nefretin seni de yakmasın.
Hayır baba. Dikkat etmesi gereken onlar.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Durduracak mısın bu evliliği?
Neyi hak ediyorlarsa onu yaşasınlar. Ben buraya yok etmek için geldim. İpek için değil.